<coughs> Bugün sizlerle birlikte otelimizi tanıtacağım. Minecraft'ta. Şöyle gelelim. İlk kat Galatasaraylı sarı kırmızı yaptım. Şurada çalışma masaları, sandık, fırın. Şurada da arkadaşlar pastalar, oturma masası. Şurada yatak. Hemen yukarı çıkalım arkadaşlar. Burayı da Beşiktaşlılar için yaptım. Şöyle şuraya da masa, yatak. Sonra balonlar. Beşiktaşlı balonlar. Yukarı çıkaralım bir kat daha. Yukarı bomboş arkadaşlar. Burayı düzelteceğiz böyle. Şuradan çıkıp şöyle çatı katına çıkıyoruz. Çatı katında da bir şey yok. Aslında arkadaşlar buraya da bir şey yapmayı düşündüm. Ama yapamadım. Size göstereyim dedim. Balonları da yaptım. Sarı kırmızı Fenerbahçeli. Arkadaşlar burada benim at çiftliğim var. Çiftliğin sahibi de burada kalıyor. At çiftliği burası. Şöyle göstereyim. Burada variller var. Depo alanı buralar. Buralar hep depo alanı. Buradan çıkalım. Burada da arkadaşlar işte ağaçlar var. Orman gibi. İnekler var. Balyamız var. Şuradan da azıcık açıklık koydum. Su içsinler diye de. Gerçi buraya hep girmişler, yüzüyorlar. Bu golem burada nasıl ölmüyor onu da bilmiyorum. Arkadaşlar bir tane hop şöyle bir gözcü kulemiz var. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Gözcü kulesinde de etrafa bakabiliyoruz. Şurada da çiftliğin tarlası. Ortada havuçlar. Burada da balyalar, buğdaylar. Şöyle bir oradan geçmek için bir köprü yaptım.
Şöyle hızlı bir şekilde geçelim. Burada bir kuzenim liman yaptı kendine. Balıkçı yeri. Balıkçı limanı yaptı buraya arkadaşımız. Bak yazıyor çöpler buraya. Olta. Bakın arkadaşlar olta var. Gemiler falan var. Hepsini yaratıcı modda yaptık. Tabi gerçek hayatta yapamayız. Şöyle liman, balık tutma yerleri falan. Arkadaşımın evi. Kapısını yapmamış arkadaş. Şöyle girelim bakalım neler karşılıyor. Böyle sandıklar koymuş. Üst kata da yaşadığı yeri koymuş arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar burada bir tane köprümüz var. Ve güzel bir tane köprü. Geçelim bakalım. Burada da her şeyden, her takımın rengi var. Türkiye'den. Balon olarak şöyle giriyoruz. 3 kat var. Burada ödememizi yapıyoruz. Çıkıyoruz yukarı. Yukarıda da şöyle bir yer var. Burası kiralık. İsteyen gelip alabilir. Şöyle güzel bir yer. Balkonumuz da var. Şöyle çok güzel bir yer. Şurayı kapatalım. Açalım. Kapatalım. Gidelim arkadaşlar. Şöyle bir yerimiz var. Oturma yeri de var. Şöyle açalım. Burası da kiralık arkadaşlar. Şöyle yine aynı şekilde balkonumuz var. Evet. Hop. Burası da Hasan Hüseyin'in Cedere'nin evi. Kiraladı kendisi. Yatağı burada. Hop. Bütün eşyaları var. Ona özel yaptırdık. Arkadaşlar sizi bir de bir yere götüreceğim. Hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum size. Onun için uçacağım. Köprümüzden yeniden geçelim. Burada benim bakkalım var. Bu benim bakkalım. Para kazanmak için bakkal yaptım kendime.
Burada gördüğünüz gibi Hasan İncedere. Bu da benim kuzenim. Bu da kendine ev yapmış. Bu da kendine balıkçı yeri yapmış para kazanmak için. Ben de para kazanmak için bakkal yaptım kendime. Şöyle şu evlerde de köy var. Normal ev, köylülerin yaşadığı ev. Hepsini gösterelim. Gördünüz arkadaşlar. Evet. Süper. Bunun gibi var işte, aynılar hocam. Bu benim atım. Şöyle bir yer yaptım. Burası Salih Edizer. Açalım. Kedilerimin dinleyebildiği şarkılardan koyuyorum. Çalıyor. Şurada da kendim dinlemek için şarkı koyuyorum. Evet, duyduğunuz gibi kedi bunu daha çok sevdi herhalde. Gel buraya, yine çıkacaksın üstüne. <laughs> Kedilerim var arkadaşlar. Arkadaşlar size gösterebileceğim başka yer. Şurası var. Şurada da normalde insanlar olacaktı burası. Havuz alanı. Bura çocuklar için. Ama bir sürü hayvan kaplamış burayı. Kim yaptıysa böyle meşaleler. Buraya şenzoklar yapacaktım. Yapamadım. Buralarda insanların yüzüğü olacaktı. Burada da bir tane demir golem var. Köylüleri izliyor oradan böyle. Kim şey yapıyorsun. Bir de arkadaşlar size bir ilginç bir şey göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Bakın. Nerede bu? Bir tane köy vardı ama. Heh. Aha arkadaşlar. Burada bir tane köy var. Köylüler falan var. Gördüğünüz gibi. Bir de buralarda da sanki bir tane iki tane köy vardı ama. Bakalım. Yokmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim size göstereceklerim bu kadardı. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu da yine şeydi. Gözlem kulesi. Şöyle şuradan Alalım. Buradan gözleyeceğiz. Hop, mesela gözlüyoruz. Bakıyoruz buralarda ne var falan. Bakıyoruz. Hop, oku alıp kime atalım arkadaşlar? Koyun atalım. Koyuna vuruyoruz mesela. Kim kötü bir şey yaptıysa suçlulara vuruyoruz. Gerçi suçlular da yok ki. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Yine söylüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bunun gibi videolar gelmesini istiyorsanız like atın, yorumlara bildirin. Şehrimizi biraz daha büyütmeyi düşünüyorum. Hadi Allah'a emanet olun.